Tivibuspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sevgili Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Merhabalar kardeşim. Nasılsın Eren? İyi misin?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyiz valla.
İstersen hemen başlayalım Fenerbahçe gündemiyle.
Başlayalım.
Fenerbahçe milli ara sonrasında Fatih Karagümrük'ü ağırladı ve 2-1 yendi.
Evet.
Özellikle maçın ikinci yarısı çok konuşuldu. Fenerbahçe'nin zorlandığı dakikalar çok konuşuldu. Sen maçı nasıl yorumlarsın?
Bir kere tercihlerden başlayalım. Yani Fred biliyorsun haftalardır oynamıyordu. Ve milli arada takımdan ayrılmayanlar arasındaydı. Efendim fiziksel olarak daha iyi duruma gelmesini beklediğimiz oyunculardan bir tanesiydi. Ancak ilk 11'e tercih edilmedi. Aynı şekilde Archie Brown, hatta bir önceki videoda ben oyuncunun yine İstanbul'da kalıp ekstra çalışmalar yaptığını, günde çift antrenmanla takım çalışırken onun da ekstra çalışmalar yaptığını ve fiziksel olarak daha iyi duruma geleceğini düşünüyordum. Ancak Fatih Karagümrük 11 açıklandığı anda ikisi de kulübedeydi. Bunu biliyorsun, anlattık. Yani Portekiz kampından sonra çok düşüş yaşayan oyuncular var. Bunların en tabii dikkat çeken isimleri neden? O dönemin iyileri diyeceğimiz Fred ve Archie Brown şu anda ilk 11'e giremiyor durumdalar. Bunu biraz araştırdım, bunu biraz merak ettim ve bu yüzden nedir, ne değildir diye sormaya çalıştım. Aldığım yanıtlar genellikle olumlu. Onu en başta söyleyeyim. Yani teknik heyet işte geçmişe yönelik bazı sıkıntılar olduğunu hep ifade ediyor. Hatta Sayın Sadettin Saran da biliyorsun son basın toplantısında ifade etti. Ancak bu oyuncuların yapılan yüklemelere iyi reaksiyon verdiğini, Archie Brown'un da Fred'in de mental olarak geri dönmeye çok istekli olduklarını ifade ediyorlar. Yani Fred gibi bir oyuncuyu da yönetmek kolay değil. Sonuçta çok büyük bir ego. İşte Manchester United görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz ve buraya geldiği günkü krallığı düşünürsek, hani herkesin vazgeçilmez gördüğü bir oyuncuyken şu anda Fenerbahçe'de fiziksel olarak yaşadığı düşüş dolayısıyla başka gözle bakılan bir oyuncuya dönüşmüştü ki Tedesco diyor ki ben bu iki oyuncuyu kazanacağım. O bilgiyi verelim ve bilmiyorum, bu arada şöyle bir şey de olabilir. Yani onu tam net söyleyemiyorlar. Yani Stuttgart maçının planı açığa çıkmasın diye. Belki hem Archie için hem de Fred için Stuttgart maçı planlanmış olabilir deniyor. Bu nedenle de kulübede başladılar diye düşünebiliriz açıkçası. Ama bu oyuncuların geri dönüşleri kesin olacak. Yani böyle vazgeçilmiş işte artık bunları Ocak'ta gönderelim gitsin kafasında oyuncular değil bunlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim ki Tedesco'nun da çok beğendiği oyuncular. Hem geçmişlerine Fred başta olmak üzere saygı duydu hem de potansiyel olarak Fenerbahçe'ye çok şey katabileceğine inanıyorlar. Yani bu iki oyuncu özelinde başlamak istedim. Çünkü maçta ben 11'de bekliyordum. Görmeyince biraz şaşırdım açıkçası. Maça dair dün de değerlendirmeler yaptık ama bugün çok kısa geçmek istiyorum. Fenerbahçe bir oyundan başka bir oyuna dönüşün sancısını yaşıyor. Burada işte Tekrar tekrar söylemeye gerek yok ama Haziran ayında Mourinho ile devam kararının ben en çok Fenerbahçe'ye zarar veren şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Mourinho'ya göre bir takım kuruldu ve sonra Mourinho gönderildi ki gönderileceği aşikardı. Bunu Sağır Sultan bile biliyordu. Yani bir şey olacağından değil. Ama yani gidişatı oydu. Mourinho'nun gidişatı sezonu tamamlayamayacağı yönündeydi ve sezona neredeyse başlayamadı bile desek yeridir. Ağustos ayında gönderildi. Yerine Tedesco geldi. Şimdi Tedesco'nun istediği oyun. Tedesco basın toplantısında çok güzel anlatıyor ne istediğini. Ben 4-3-3 oynuyorum ve şu anda Asensio dahil bütün oyuncular, Asensio neden özel olarak vurguluyor? Çünkü 10 numara diye tabir edebileceğimiz bir oyuncu ama biraz mevkisinden farklı oynuyor. Dün de biraz mevkisinden farklı oynadı. Yani Fenerbahçe 4-3-3 diye tabir edilen ya da 4-1-4-1 diye tabir edilen bir oyun oynuyor. Asensio da 10 numara pozisyonunda değil, sağ iç pozisyonunda oynuyor. Tedesco diyor ki Asensio dahil herkes oynadığı yerden memnun ve oynanan sistemden memnun. Ancak benim takımımın şuna alışması lazım. 1. Ben sürekli ön alan baskısı istiyorum. 2. Sürekli topa sahip olmak istiyorum. 3. Sürekli pozisyon üretmek istiyorum. Buna alışacaklar diyor. Geçmişte vurgu yaptığı nokta ne? Fenerbahçe böyle bir takım değildi. Fenerbahçe 1-0 yakaladığı an rakip bana gelsin ben boşlukları bulayım. Pozisyon oradan arayayım düşüncesinde olan bir takımdı ama hayır. Burada skor avantajına bakmadan aynı oyunu oynamaya devam ettirmeyi hedefleyen bir teknik adam var. Bu manada Tedesco'ya dönüş, Mourinho'dan Tedesco'ya dönüş bir vakit alacaktı zaten. Bu aşikardı. Ve sistemde bazı arızalar da var. Yani ne o arızalar? Şu anda elinizde en uç pozisyonda kullanabileceğiniz iki tane oyuncu var Cenk Tosun da kadro dışı kaldığı için. Biri Yusuf En-Nesyri, biri de Anderson Talisca. Maalesef bu iki oyuncu da Tedesco'nun getirmek istediği düzeni, takıma oturtmak istediği felsefeyi uygulayabilecek ileri uç oyuncuları değil. Fenerbahçe bir santfor arıyor. Fenerbahçe bir Edin Dzeko arıyor. Fenerbahçe bir Icardi arıyor. Fenerbahçe bir Mario Gomez arıyor. Fenerbahçe bir Onuachu arıyor. Ama şu andaki elindeki mevcutlar Anderson Talisca'da, Yusuf En-Nesyri'de bu oyunu oynama uygun oyuncu değil. Bak tekrar söylüyorum, ben geçen sezon da söyledim. Bu sezon tekrar edeyim. Yusuf En-Nesyri çok iyi oyuncu. Anderson Talisca maliyetini tartışırız ama kalitesini tartışamayız. Değerli bir oyuncu. Ancak bu sistemin oyuncuları değiller. Tartışmaya kapalı bu konu. En-Nesyri sırtı dönük top alıp Arkadaşlarına servis yapan bir oyuncu değil. Anderson Talisca sırtı dönük top alıp işte Asensio'ya, Kerem'e, Nene'ye servis yapabilecek bir oyuncu değil. Hayatı boyunca böyle olmadı. Onun tek tek bir hedefi var. Topu alıp düzeltip hızlıca kaleye vuruşu açısını bulmak. Şimdi bu tip oyuncularla oynamak arkadaki oyuncuların da verimini düşürüyor. Arkadaki oyuncular kim? Kerem, Asensio ve Nene. Eğer bir bildiğimiz 9 numara, klasik Ömer Üründül'ün tabiriyle söyleyeyim pivot santrfor diyebileceğimiz sırtı dönük santrfor Fenerbahçe bulursa, tabii bu devre arasına kadar bulamayacak, yani kadrodan yaratamayacağı sürece bulursa bu oyun umut vaat ediyor. Şimdi diyeceksin ki ikinci yarıda Karagümrük tek kale oynadı abi, ne anlatıyorsun? Ama ben ilk yarıda pozitif olandan başlamak istedim. Pozitif kısımdan başlamak istedim. Çünkü Fenerbahçe orada iyi bir topa baskı yaptı. Özellikle İsmail'le ve bence Alvarez de ona eşlik etti. Asensio'yu rahatlattı bu baskı. Asensio biraz daha önde kaldı. Çok fazla geriye koşmak zorunda kalmadı. Asensio önde kalınca da onun verimliliği Kerem'e yansıdı, Nene'ye yansıdı. Kısmen Talisca'ya yansıdı. Talisca'yı çok beğenmedim ama top önde kaldığı sürece Fenerbahçe bu futbolu oynayabilecek bir potansiyeli olduğunu gösterdi. Ancak ikinci yarıda ne oldu? Belli kırılganlıklar başlıyor. Zaten sezon başından bu yana Alanya maçı öne geçiyorsun 2-2. Kasımpaşa maçı ikinci yarı rakip 10 kişi sana gol atıyor ve döndüremiyorsun maçı vesaire. Samsun maçı ikinci yarısı zaten anlatmaya gerek yok. Samsun oynadı sadece. Fenerbahçe seyretti maçı. İkinci yarılarda bu kırılmalar yaşanıyor. Bunun iki tane temel sebebi var. Birincisi zaten anlatmaya gerek yok. Her hafta olduğu gibi bu hafta da futbolcular birçok yükü sırtlarında taşıyarak maça çıkıyorlar. Ben berabere kalırsam hocamın son maçı olabilir. Ben berabere kalırsam sportif direktör gidebilir. Ben berabere kalırsam yeni kadro dışılar olabilir. Ben berabere kalırsam bu statta bana yuvalamalar veya benim takım arkadaşıma yuvalamalar olabilir gibi gerginliklerle çıkıyor. Yani Fenerbahçe sürekli ya tamam ya devam maçı oynuyor. Bu da doğal olarak mental anlamda takımı, hani o geriye niye kaçıyorsunuz kardeşim var ya, doğal olarak takımı geriye kaçırıyor. Ve tabii ki şimdi mesela Edson Alvarez bence onun çıkması çok etkiledi Fenerbahçe'nin oyununu olumsuz anlamda. O çıkınca oyundan Karagümrük orta sahayı daha rahat ele aldı. Ama belli ki 90 dakikalık durumu yok şu anda. O da biliyorsun sakatlıktan çıktı ve milli arada Meksika'ya gitmeyerek işte bir güçlenme çalışması yaptı. Bir 60-70 dakikaya kadar gelmiş. Belki de yine söyleyeyim Stuttgart maçı da biraz düşünülerek bu hamle yapılmış olabilir ama demek istediğim şu. Yani Mental olarak zaten kırılmaya hazır demeyeyim. Zaten kırılgan bir takım var. Hatta kırılmış bir takım var. Onu tamir etmek lazım. Fiziksel olarak da kırılmaya çok açık bir takım. Birçok oyuncusu hazır değil, az önce saydık. Bunların üzerine de koyabiliriz. Başka oyuncular da koyabiliriz. Çok olumsuz konuşmak istemiyorum ama Ocak ayına kadar Tedesco ne yapabilir? Şu anda elinde bir transfer hamlesi de yok. Ocak ayına kadar yapabileceği tek şey var. Bu takımdan mümkün olduğunca işte bir 9 numara performansı Talisca'dan veya En-Nesyri'den almak. Standart 9 numara performansı alabilmek. Onu aldığı sürece sonuç alır. Sonuç aldığı sürece de Fenerbahçe işte en kötü ihtimalle bu 6 puanlık farkı korur Galatasaray maçına kadar. Ocak'ta da çok net Fenerbahçe'nin yeni Dzeko'sunu bulması lazım.
Peki abi.
Tedesco'ya yeni bir Dzeko bulmak lazım. Bununla birlikte şunu da ifade etmek istiyorum. Herkes 8 numara diyor. 8 numara deyince insanların aklına biraz daha 10 numaralaşan, daha teknik, işte böyle güzel paslar atan filan bir oyuncu geliyor. Ben aksini düşünüyorum. Ben İsmail de 8 numara oynuyor Fenerbahçe'de. Asensio da 8 numara oynuyor. İsmail tipi bir 8 numara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Çünkü Fred evet teknik heyet umutlu dönecek diyor ama dönebilecek mi bilmiyoruz. Eskisi gibi dönebilecek mi hiç bilmiyoruz. Bence İsmail ve Alvarez'den birine bir şey olsa, ki bunlar sakatlık yaşayan oyuncular. İsmail de biliyoruz geçmişini. Orada o sistemi aksatacak en önemli parça orası bence. Yani 6 numara gibi bir 8 numara. Mesela geçmişte 8 numara oynayan, şu anda 6 numara oynayan Lemina var Galatasaray'da. Bu tarz bir oyuncunun ben Fenerbahçe'de ön tarafı rahatlatmak adına orta sahaya yapılabilecek takviye olduğunu düşünüyorum. Bu takviye ve tartışmasız, yani hiç tartışmaya kapalı bir konu, net bir santrfor. Edin Dzeko, Mario Gomez, Mauro Icardi, Paul Onuachu bu tarzda oynayabilen, skor yapabilen ve bununla birlikte oynatabilen bir oyuncuya ihtiyaç %100 var. Ha bu devre arasında bulunabilir mi? Veya En-Nesyri çok pahalı bir oyuncu. Elden çıkarılabilir mi? Teklifler var deniyordu ama elden çıkarılabilir mi? Bunları bir şey diyemeyiz. Ama gerçekten böyle bir operasyona ihtiyaç var. Tedesco'nun sisteminin %100 çalışır hale gelmesi için.
Abi Santrfor demişken şunu da söylemek lazım. Jhon Duran bu videoyu çektiğimiz gün itibariyle antrenmanlara çıktı.
Evet.
Yavaş yavaş toplanıyor. Sence Stuttgart karşısında oynar mı? Genel çerçevede de sorayım. Fenerbahçe'nin aradığı santrfor tipi o mudur sence?
Şimdi Aston Villa'dan bildiğimiz oyuncudan bir nebze bunu hayal edebiliyoruz. Bence En-Nesyri'den iyi yapar. Yani o duvar olma işini, top tutma, top saklama işini, biraz da servis işini bana kalırsa Yusuf En-Nesyri'den iyi yapar. Hatta Talisca'dan da iyi yapar. Bu benim fikrim tabii ama bunu Aston Villa'daki haliyle hayal edebiliyorum. Yani gözümün önünde canlandırabiliyorum. Fenerbahçe'ye bunu taşıyabilir mi bilmiyorum. Bir kere nasıl döneceği sakatlıktan çok önemli. Eğer olursa Ocak ayına kadar, yani kadronun içinden bir 9 numara bulabilirse Tedesco, Fenerbahçe için mükemmel, yani en iyi senaryo olur. Şunu da ifade edelim. Jhon Duran'ın sağlık durumu şu anda %100 değil. Yani Jhon Duran Stuttgart maçına kadroya alınsa bile öyle 90 dakika falan oynayacak durumda değil. Gün gün durumuna bakılacak. Fiziksel olarak sakatlığını hangi ölçüde atlattığı, fiziksel olarak hangi noktaya geldiği, kondisyonun hangi, maç kondisyonunun hangi noktaya ulaştığı konularına bakılacak. 10'ar dakika, 15'er dakika, yarımşar saat atıla atıla hazırlanacak Jhon Duran. Yani şu anda Jhon Duran geldi 11 oynayacak durumu söz konusu değil. Bir de tüm bunları konuşurken maalesef seçim dönemi özellikle çok sıklıkla dile getiren bir cümleyi ben yine hatırlamak istiyorum. 300 milyon euroluk kadro kim olsa şampiyon yapar. Gördüğün gibi 300 milyon euroluk kadro falan değil bu kadro. 300 milyon euroluk kadronun 9 numarası belli olur. Değil mi? 9 numarası belli olur. Orta sahası belli olur. Yani şu anda hiç planda olmayan oyuncular oynuyor. İsmail Yüksek değil de herhalde Fenerbahçe'nin 11 oyuncusu geçen sezondan bu sezona taşınırken. Birçok belirsizliği var. Skriniar gidiyor. Problem yaşıyor. 300 milyonluk kadro bunu yaşamaz. Bu kafadan da çıkarsınlar Fenerbahçe. Evet, taraftarlar diyor yani abi bu kadar pahalı bir kadro bu mu futbol? Haklılar ama pahalı kadro bu kadro. Bu kadro çok iyi kadro falan değil yani. Bunu herkes bilsin. Bu kadro santrforu yok ya. Santrfor olmayan 300 milyon euroluk kadroyu ben ne yapayım yani? İsterse 1 milyar euroluk kadro olsun. Golcüsü yok. En başta bu noktadan bakmak lazım. Bunu da hatırlatmadan geçmeyeyim dedim.
Peki abi Stuttgart maçına da ufak bir değinelim istersen. Sen nasıl bir oyun bekliyorsun? Nasıl bir maç bekliyorsun? Tedesco neler yapmalı sence?
Yani bir kere zor bir rakip. Belki de bu Aston Villa ile beraber herhalde Fenerbahçe'nin oynayacağı en zor Avrupa Ligi takımı diyebiliriz Stuttgart için ki çok formdalar ligde. 7 maç 5 galibiyet gibi.
Ve üst üste yanlış bilmiyorsam 5 galibiyet.
Evet, üst üste 5 galibiyet olabilir. Yani Borussia Dortmund'un üzerindeler şu anda. 2 ve 3. sırayı Leipzig'le paylaşıyorlar. Şampiyonluk iddiası olacak bir takım değil Bundesliga'da. Çünkü Bayern Münih çok araya açmış durumda. Ama Şampiyonlar Ligi kovalayabilecek bir takım seviyesindeler şu anda. Çok tempolular. İnanılmaz koşuyorlar. Yani herhalde ortalamaları yine 120 kilometre civarıdır diye tahmin ediyorum. Yani biz tabii gözle izleyerek bunu söylüyoruz ama tempoları inanılmaz. Zaten bizim en büyük problemimiz Türk futbolu olarak tempo. O tempoda bizi yeneceklerdir. Yani Skor olarak değil, tempo olarak bizi yeneceklerdir. Biz o tempoya yakaladığımız pozisyonları yüksek yüzdeyle gole çevirerek, onlara daha az, özellikle kendi birinci bölgemizde daha az alan vererek, yani onların biraz duvara çarpmasını sağlayarak engel olabiliriz. Yani Galatasaray'ın Liverpool karşısında oynadığının bir benzerini, Liverpool'la Stuttgart'ı kıyaslamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Bir benzeri oyunu ben Fenerbahçe'den bekliyorum. Bunu yapmak zorundasın. Çünkü o tempoya koşarak karşılık veremezsin. İnanılmaz bir ön alan baskısı da yapıyorlar. Fenerbahçe'nin öyle bir ön hattı da yok. Yani Asensio diyoruz ama Asensio da şu anda öyle çok hazır değil. Talisca veya Nesyri hangisi oynarsa öyle ön alan baskısında çok etkili oyuncular değiller. Bu manada biraz daha topu onlara bıraktığımız, biraz daha bir puan alırsak fena değil dediğimiz bir maç oynayacağız diye tahmin ediyorum ama belli de olmaz. Kadıköy atmosferi takımı böyle bazen bir şahlandırıyor.
Avrupa'da daha farklı bir taraftar var gibi.
Bir 15-20 dakika kıstırırsak onları maçı alabiliriz. Çok ortada bir maç yani benim gözümde ama Stuttgart'ın kalitesini kabul etmemiz lazım. Ben orada değişiklikler bekliyorum dediğim gibi. Alvarez'in bir kere oynayacağını düşünüyorum. Yani oyundan çıktı son maçta, muhtemelen o yüzden çıktı. Ben bir yere Fred'i de dahil edeceğini düşünüyorum. Yani belki şöyle yapabilir. Alvarez, Fred, İsmail, Asensio'yu sağ öne atabilir mesela. Sağ ön Asensio, sol ön Kerem. Orayı daha dirençli, yani orta sahayı daha dirençli yapabilir. Öyle bir kurguyla başlayıp sonra Nene'yi hamle oyuncusu olarak kullanabilir Tedesco. Böyle bir düşüncem var. Onun dışında Skriniar dönüyor zaten. Yani Avrupa'da oynayacak. O çok önemli Fenerbahçe için. Bir kez daha gördük yani Skriniar'ın önemini. Ben Archie Brown'un da bu karşılaşmada 11 oynama ihtimalini güçlü görüyorum. Zaten çok özür dilerim. Levent Avrupa kadrosunda yoktu değil mi?
Yok diye biliyorum ben.
Ha. Zaten biliyorsun Levent Avrupa kadrosunda yok. Orada Archie Brown'la başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Muhtemelen Archie'yi de az önce de söyledim yani Stuttgart'la başlatmak istemiş olabilir. Yani zinde başlasın, Stuttgart maçıyla başlasın demiş olabilir. Bunun ötesinde daha da farklı bir şey olacağını çok sanmıyorum açıkçası. Ederson, yani Ederson'u belirtelim. Ederson yok. Yine Stuttgart maçında henüz daha antrenmanlara başlamadı. Stuttgart maçına da biz bu videoyu çektiğimiz saatlerde yaklaşık 3 gün vardı. Ama yani o dönüş duyarız yani. Hani dönecek, Stuttgart maçına dönecek diye duyarız. Şu ana kadar öyle bir hareketlilik de yok.
Peki abi çok kısa şunu da sorayım. Çok vaktini almak istemiyorum. Divan kurulu gerçekleşti Fenerbahçe'de.
Evet.
Tüm eski başkan ve yeni başkanlar konuştu neredeyse. Ali Koç, Aziz Yıldırım konuştu. Sadettin Saran da konuştu. Sen bu genel kurulu nasıl değerlendirirsin?
Hepsine eleştirim var şimdi. Hangisinden başlayayım? <laughs> Ali Bey'in o hareketi yanlış. Şimdi en başta Ali Koç'tan başlayayım. Yani Aziz Bey'in ne olursa olsun, aralarında ne yaşanırsa yaşansın Fenerbahçe'nin efsane başkanıdır. Bugün stadyum, spor salonu, Ülker Spor Arena, birçok tesis, işte yani Anadolu'da Topuk Yaylası vesaire her yerde imzası olan bir adamdır ve her şeyin ötesinde Fenerbahçe'nin 20 yılında var olmuş bir isimdir Aziz Yıldırım. Yani dönem dönem Galatasaraylılara bile keşke böyle başkanımız olsa dedirtmiş bir adamdır. O yüzden bir Fenerbahçeli'nin Aziz Yıldırım karşısında yanlışlıkla olabilir. Ben ama yanlışlıkla olduğunu düşünmüyorum. Bilerek öyle bacak bacak üstüne atması hareketi çok hoş değil. Aynı şekilde Aziz Yıldırım'ın da ne olursa olsun bir Fenerbahçe eski başkanının yanından makas alması da hoş değil. Bu iki görüntü çok kötü. Ya bir de şu şeyi bırakalım artık ya. Sen bana böyle yapmıştın işte biz varken Aziz Yıldırım bize kötü davranmıştı. Davrandıysa da mesela ben o dönemin çok canlı şahidiyim. Yani 2018'lerin çok canlı şahidiyim. Evet, Aziz Yıldırım sizinle bir temas kurmadı. Aziz Yıldırım işte size bir ya da yol göstermedi. Doğru. Ama bununla birlikte siz de Aziz Yıldırım'a iyi davranmadınız. Yani iki taraflı bir şey vardı orada. Çekişme, sürtüşme vardı. Bunları unutmayalım. Bunlar unutuluyor. Şimdi ama bak Ali Bey ile Saadettin Bey arasındaki ilişki daha doğru bir ilişki. Bir şey de olsa belki Ali Bey'in bir geri dönüş ne derler hayali, geri dönüş planı dahi olsa Saadettin Bey'le askeri müşterekte bir yerde buluşabiliyor. Bir konuşabiliyorlar, fikir alışverişi yapabiliyorlar. Bu manada değerli bence bu isimlerin bu ilişkiyi sürdürüyor olması. Saadettin Bey'e de bu arada şey söyleyeyim, Murat Salar, Aziz Yıldırım'a şu eleştiri de yapacaktım. Yani maddelerle alakalı boş konuştum dedi şimdi Murat Bey'e. O da mesela başkan vekili. Murat Bey de boş konuşmadı. Yani Murat Bey çok güzel anlattı divan kurulunda. Ben dinlediğim kadarıyla söylüyorum. Ben ne anlatmak istediğini gayet iyi anladım. Neden o maddelerin geçmesi gerektiğini gayet iyi anladım. Bu manada yani boş yaptın demek, boş konuştun demek biraz ayıp oldu. Aziz Başkan bence orada biraz ayıp etti. Murat Bey'e de ayıp etti. Saadettin Bey'in de dediğim gibi bu şeyi, bu süreci çok fazla işte böyle çiçek böcek hikayesine çevirmeden işte dostluk, kardeşlik, arkadaşlık işine bakması lazım. O şu ana kadar yine bu süreçlerde en az hasar gören isim. Şimdi öyle bir şey oluyor ki ya Fenerbahçeli herkes bir Aziz Yıldırım'ı seviyor, bir Ali Koç'u seviyor. Aziz Yıldırım Ali Koç o hareketi yaptı diye Aziz Yıldırım'a kızan kulübe kızıyor. Ali Koç Aziz Yıldırım o hareketi yaptığı için Ali Koç'a kızan da kulübe kızıyor. Olan Fenerbahçe'ye oluyor. Yani bu kavgaların önüne geçmek lazım. Saadettin Bey de burada büyük bir görev düşüyor.
Bu ikiliyi bir şekilde artık ya arkadaş bir kavga etmeyin, şu Fenerbahçe'ye önümüze bakalım diyecek gücü kendinde bulması lazım. Yani icraat lazım. Fenerbahçe'nin maç kazanması lazım. Fenerbahçe'nin üst üste galibiyet serileriyle Galatasaray'ı en azından ocağa kadar belli bir şeyde tutması lazım. Puan farkında tutması lazım. Ondan sonra işte yapılacak bir iki takviyeyle daha iddialı bir takım haline gelebilsin. Bu kavgaların da bir an önce son bulması lazım. Bu divan kurulu bana bunu söyletiyor kardeşim.
Peki abi, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.